Kalpten kansere, diyabetten hipertansiyona kadar pek çok hastalıktan sağlıklı ve dengeli beslenme sayesinde korunabilirsiniz. Sağlıklı beslenmede mutfağınızda eksik etmeyeceğiniz bir bitki de keçiboynuzu. Baklagiller ailesinden olan keçiboynuzun içerdiği çözünmez posa, polifenoller ve taninlerle sağlığa olumlu etkileri bulunmaktadır. Özellikle antioksidan özelliğiyle de kalp damar sağlığına yararı çok fazladır. Peki keçiboynuzunun faydaları nelerdir? Dünyanın birçok farklı ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de keçiboynuzun faydaları pek çok kişi tarafından bilinmekte. Ancak sadece bilinen kısımla değil, çok daha fazlasıyla keçiboynuzu insan sağlığı için önemli bir getiri sunmakta. Bu sebepten dolayı düzenli ve dengeli şekilde keçiboynuzu tüketmek daha sağlıklı bir yaşam olanağı vermektedir. Özellikle ölümcül hastalıklar konusunda direnç oluşturan keçiboynuzu akciğer kanseri riskini azaltma konusunda oldukça önemli. Diğer yandan birçok önemli vitamin ve mineral kaynağı eşliğinde çok ciddi sağlık sorunları olmayan her birey rahatlıkla kullanabilir. Keçiboynuzunun içeriğinde neler var? Zengin bir vitamin ve mineral deposu olarak öne çıkan keçiboynuzu oldukça zengin bir öneme sahiptir. Özellikle A vitamini ve C vitamini açısından güçlü bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda karbonhidratlar ve yağlarla birlikte sodyum açısından oldukça zengindir. İçerdiği zengin elementler ve doğal kaynaklarla yüksek besin değeri üzerinden keçiboynuzu düzenli tüketildiği takdirde önemli bitkiler arasında yer almaktadır. Ayrıca fosfor, folat, demir, magnezyum ve potasyum gibi birçok önemli besin kaynağını bünyesinde barındırmaktadır. Evet, bilinen tüm faydalarıyla işte keçiboynuzu. Bu faydalarını öğrendiğinizde mutlaka evinizden eksik etmeyeceksiniz. Potasyum, kalsiyum, sodyum, magnezyum ve demir mineralleriyle zengin bir kaynaktır. Antioksidan özellikleriyle doğal bir antibiyotik özelliği olan keçiboynuzu kalp ve damar sağlığına faydası çok fazladır. Kanı temizleme ve damar tıkanıklığını giderme özelliği vardır. Kış aylarında artan astım atakları ve bronşit hastalıklarına iyi gelen keçiboynuzu şiddetli öksürüklere karşı çok etkilidir. Balgam söktürücüdür, bu sayede öksürüğü çok aza indirir ve bitirir. Bağırsak ve sindirim sistemine de olumlu etkileri vardır, kabızlığı önler. Bağırsak kurdu, bağırsak paraziti gibi rahatsızlıkların tedavisinde etkisi çok fazladır. İçerdiği lifler dolayısıyla genel anlamda sindirim sistemini koruyucu özelliği vardır ve zengin lif içeriğiyle kilo vermeye yardımcı olmaktadır. Keçiboynuzu genel anlamda inanılmaz bir enerji deposudur. Öte yandan cinsel gücü de artırıcı özelliği vardır.
Kalsiyum açısından zengindir. Kemik sağlığına faydası çok fazladır. Keçiboynuzunun yüksek düzeyde kalsiyum içerdiği için çocukların kemik gelişiminde olumlu etkileri olduğu bilindiği gibi, yaşlılarda da kemik erimesine karşı önemi oldukça fazla. Çeşitli alerjik hastalıklara karşı engelleyici ve tedavi edici özelliği vardır. Soğuk algınlığının en bilinen tedavi yöntemi olarak bilinen keçiboynuzu, bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu özelliği sayesinde soğuk algınlığına karşı vücudu korur. Cinsel yaşama enerji katar. Keçiboynuzu tam bir enerji kaynağı niteliğindedir. Cinsel gücü artırarak erkeklerde sperm miktarını çoğalttığı gözlemlenmiştir. İç organları temizler. Vücuttan ağır metallerin ve radyasyonun atılmasını sağlar. Karaciğer, akciğer ve bağırsakları tertemiz yapar. Şişkinliğe iyi gelir. Midedeki şişkinliği gidererek mideyi rahatlatır. Sigaranın zararlarını azaltır. Akciğeri temizleyerek akciğer kanserine yakalanma riskini azaltır. Bembeyaz bir gülüşe sahip olmanıza doğal yoldan yardımcı olmaktadır. Diş etlerini güçlendirerek düzenli kullanımı halinde dişleri beyazlatır. Aneminin tedavisinde etkilidir. İçeriğindeki E vitamini ile özellikle keçiboynuzu pekmezi anemiye iyi gelir. Keçiboynuzunun özellikle kansızlık şikayeti olan bebeklerde çok faydası olduğu bilinmektedir. Bebeklere aç karnına verilebilir. Keçiboynuzu diyabetle savaşır. Kan şekerini düzenleyerek kötü kolesterolü azaltır ve bu bakımdan şeker hastalığına karşı önemli bir antioksidan görevi görmektedir. Bunun yanı sıra keçiboynuzu şeker hastalığının sebep olduğu halsizlik ve sürekli uyku halinin de önüne geçmek için faydası vardır. Çikolata tüketimi için iyi bir alternatiftir. Kakaoya oranla iki kat kalsiyum içermektedir. Tatlı krizlerine keçi boynuzuyla cevap alabileceksiniz. Evet, kalp damar sağlığını korur. Kan kolesterol düzeyinin normalin üzerinde olduğu durumlarda düzenli olarak keçiboynuzu unu tüketilmesi üzerine yapılan bir çalışmada kan kolesterol düzeyi ve L D L kolesterolü kötü kolesterol üzerinde olumlu sonuçlar elde ettiği saptandı. Yapılan çalışma gereği kan kolesterol düzeyi normalin üzerinde olan kişiler iki ay boyunca çiğ şekilde on gram keçiboynuzu unu tükettiler. Su, süt veya yoğurda katılarak keçiboynuzun iki ay tüketilmesi sonucunda değerlerin normale döndüğü gözlendi. Buna benzer yapılan çalışmalar, keçiboynuzunun kalp damar hastalığı riski taşıyan kişilerde koruyucu ve tedavi edici olarak kullanıldığını göstermiştir. L D L kolesterol ve total kolesterolü düşürmeye yardımcı olduğundan dolayı hiperlipideminin azalmasını sağlamıştır. Kanı temizleme özelliği bulunur ve damar tıkanıklığı riskini azaltır.
Ve şimdi gelelim keçiboynuzu kürü. Bunu nasıl hazırlayacağız? Neler gerekiyor? beş yüz mililitre temiz içme suyu, beş altı adet keçiboynuzu. Evet, bunu nasıl yapacağız? Bir tencerenin içerisine içme suyunu aktarın ve kaynatmaya başlayın. Ardından kaynayan suyun altını kısın ya da tamamen kapatın. Sert yapıda olan kurutulmuş keçi boynuzlarını parçalayın ve tencerenin içine ilave edin. Eğer tencerenin altı kısık şekilde ocakta duruyorsa kapağını kapatın ve iki üç dakika bu şekilde kaynatmaya devam edin. Ve ardından ocaktan alıp yine bir on beş yirmi dakika demlenmesini bekleyin. Eğer suyu ocaktan tamamen aldıysanız yine tencerenin kapağını kapatın ve bekletme süresini yaklaşık yirmi yirmi beş dakikaya çıkartın. Daha sonra bir süzgeçte temiz bir sürahiye ya da kaba hazırladığınız karışımı dökün. İçinden keçiboynuzu parçalarını tamamen temizlediğiniz keçiboynuzu kürünüz hazır hale gelecektir. Peki hazırladık, nasıl tüketmemiz gerekiyor? Hazırladığınız keçiboynuzu kürünü biraz ılıdıktan sonra afiyetle içebilirsiniz. Bu kürün etkilerini görebilmek için bir hafta boyunca her gün kürü taze olarak hazırlamalı ve içmelisiniz. Ancak bir haftanın sonunda keçiboynuzu kürüne ara verin ve en az bir hafta boyunca bu kürü içmeyin. Bir haftanın ardından dilerseniz yeniden yedi gün boyunca içebilir ve ara vererek uygulamaya devam edebilirsiniz. Unutmadan, eğer keçi boynuzuna ya da benzer bir küre karşı alerjiniz varsa, genel olarak alerjik bir bünyeye sahipseniz doktorunuza danışmadan bu kürü kullanmayın. Aynı şekilde ciddi kronik bir rahatsızlığınız varsa, düzenli olarak kullandığınız ilaçlar varsa yine doktorunuza sormadan sakın ha sakın hareket etmeyin. Ve son bir sorunun cevabını verelim. Günde en fazla kaç tane keçiboynuzu yememiz gerekiyor? Evet, keçiboynuzunu günde en fazla iki üç adet tüketebilirsiniz. Fakat çiğ tüketmek yerine pekmez ya da kür halinde tüketmek sağlık açısından çok daha güzeldir. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen başkalarının da yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.